Çalışıyor. Sade buhar veriyor. Semaver'in özelliği burada bak. Şu ayarda çalıştırdığında bu şekilde. Bir otomatik bak şu şekilde buhar veriyor. Bak şimdi seyret. Kendi otomatikmen kapanacak. Daha düşük yaparsanız daha az yakar. Şuradaki ayarı neye ayarlarlarsa ona, bu semaver, kettle değil. Bak kapattı bak, gördün mü? Şu an kapattı bak. Şu buharı verdikten sonra kapattı. Bunun ayarını ne kadar düşük ayarlarlarsa o kadar az elektrik yakar. Şimdi yine çalışacak. Bunu sıfır taktım komple bak. Gördün mü? Şimdi çalıştı. Yukarıdan buhar verecek. Gördün mü? Gördün mü? Şimdi buhar veriyor bak ha. Bak yukarıdan buhar veriyor. Bu semaver. Kettle değil yani. Bu özellikle kalabalık yerler için. Bak kapattı, gördün mü? Ve bu buharı verdi. Bunu biraz daha böyle şu ayara getirseler daha az elektrik yakar. Aynı şekilde de ısıtır. Şimdi bak bunu beklemek gerekiyor. Biraz soğuyunca çalışır. Bunun ayarını ne kadar düşük tutarlarsa o kadar az elektrik yakar. Ne kadar yükseğe bak, bunu son ayarına getirmesen şöyle son ayarı demek düz. Düz çalışacak. Yani sürekli buhar verecek. Üstündeki çayı demleyecek. Acelesi var, misafir var, kalabalık var, cenaze var, tören var, düğün var, şu var, bu var. Bak bu şekilde. Bu şekilde düz çalışır. Bak şu beyaz noktaya getirdiğinde otomatik çalışmaya başlar. Şu, şu, şu. Mesela bak, bak. Bak bu buharı verdi. Bunu ne kadar düşük ayarlarlarsa o kadar şey yapıyor. Adını sen söyle. Az elektrik yakıyor. İşi bittiğinde şu düğmeyi kapattım mı açmasıyla birlikte bak çalıştı, gördün mü? Komple her şeyini sıfır taktım.